Evet, merhaba arkadaşlar. E, trigonometriden ikinci videomuzla beraberiz. E, birim çember demiştik. E, buradan devam edeceğimizi söylemiştik. Birim çember nedir? En çok trigonometride kullanacağımız e, bir ifadedir birim çember. Çok basit. Yarıçapı bir birim olan merkezil çembere birim çember denir. Merkezil çember demek arkadaşlar, merkezi orijinde bulunan, merkezi orijinde bulunan ve yarıçap uzunluğu bir birim olan çembere birim çember diyoruz. Denklemi x kare artı y kare eşittir birdir. Bunu nasıl elde ediyoruz? Bunu şöyle söyleyeyim. Şurada herhangi bir A noktası aldık. Koordinatları x virgül y olsun. Ee, şu uzunluğun x kadar olduğunu biliyoruz. Şu uzunluğun. Şu uzunluğun y kadar olduğunu, şu uzunluğun y kadar olduğunu biliyoruz. Şu yarıçap olduğu için birleştirdiğimizde nedir? bir. Dolayısıyla burada Pisagor'u yazdığınız zaman buradaki dik üçgende şu uzunluk x, bu uzunluk y. Yani orada şöyle bir dik üçgenle karşılaştık değil mi? X, y bir. Dolayısıyla Pisagor'u yazdığımız zaman x kare artı y kare eşittir bir denklemiyle karşılaşıyoruz. Üzerindeki bir nokta için biz bunu söyledik. Dolayısıyla üzerindeki noktalarda ne yapar? Bu birim çember denklemini sağlar. Bu da önemli. Yani herhangi bir nokta birim çember üzerindedir diyorsa, işte şu iki örneğimizde olduğu gibi denklemi ne yapacağız arkadaşlar? Sağlatacağız. Yani şu örneğimize bakıyoruz. A noktası birim çember üzerindeyse, he, birim çember üzerindeyse denklemi sağlar. Denklemimiz neydi? X kare artı y kare eşittir bir. Yani x dediğimiz birinci bileşen, y dediğimiz ikinci bileşen. bir bölü ikinin karesi artı k'nın karesi eşittir bir. Yani bir bölü dört artı k'nın karesi eşittir bir. Buradan k'nın karesi bir, e, eksi bir bölü dörtten üç bölü dörtten k kare üç bölü dört ise k'mız ne gelir arkadaşlar? Kök, e, eksili artılı kök üç bölü iki gelir. Evet, k değerlerini sormuş. K'nın iki tane değeri var. E, artı eksi kök üç bölü iki. Aynı şekilde B noktası birim çember üzerindeyse, bir nokta birim çember üzerinde diyorsa hemen denklemimiz neydi? X kare artı y kare eşittir bir. Yani birinci bileşen a kare artı ikinci bileşen bir bölü dokuz eşittir bir. A kare eşittir bir eksi bir bölü dokuzdan. Yani a kare eşittir sekiz bölü dokuzdan. Her iki tarafın kareköküne geçince eksili artılı diyorsunuz, unutmayın. Çünkü negatifin de karesi bize bunu verir değil mi? Eksi artı kareköküne geçtiğinizde sekizin karekökü iki kök iki, dokuzun karekökü üç. Cevabımız ne olacak? Eksi artı iki kök iki bölü üç olacak arkadaşlar. Peki Bir de birim çemberle ilgili şu tarz sorularla karşılaşırsınız. Birim çember üzerinde yüz yirmi dereceye karşılık gelen noktanın koordinatları. Evet arkadaşlar, şimdi ne demek istiyor? Yani bu bizim birim çemberimiz. Yani şunların bir, eksi bir, bir, eksi bir, e, yarıçapın bir olduğunu biliyoruz. E, her noktaya bir açı karşılık gelir arkadaşlar. yüz yirmi dereceye karşılık gelen nokta neresidir? Bakın. İşte şuradaki A noktasıdır. Yani yüz yirmi dereceye karşılık gelen, şuradan itibaren başlıyorum. yüz yirmi derecelik açı aldım. yüz yirmi dereceye karşılık gelen nokta A noktasıdır. A noktasının koordinatlarını bulmamızı istiyor bizden. O halde ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi şuraya ne düştü? altmış derece düştü, değil mi? O zaman şuradan bir dik attığımız zaman şurası bir yarıçap olduğu için burası otuz derece, değil mi? O zaman otuzun karşısı şu uzunluk bir bölü ikiye, altmışın karşısı bu uzunluk ne olacak? Şuradaki uzunluk e, kök üç bölü iki. Dolayısıyla A noktasına karşılık gelen şey yüz yirmiye karşılık gelen A'nın koordinatları ne olmuş oldu? Apsisi eksi bir bölü iki oldu. Ordinatı da ne oldu? Kök üç bölü iki oldu. Yani cevabımız şıklarda şunu arayacağız. Eksi bir bölü ikiye kök üç bölü iki cevabını arayacağız. Birim çember üzerinde iki yüz yirmi beş dereceye karşılık gelen nokta. Şimdi arkadaşlar bakın. Burası sıfır dereceye karşılık geliyor. Tam buradaki nokta. Burası doksan derece. Burası yüz seksen derece. Burası iki yüz yetmiş derece ve tekrar döndük dolaştık. Sıfırın bulunduğu noktaya geldik. üç yüz altmış derece. Yani sıfır derece ile üç yüz altmış derece aynı açı aslında. Şimdi iki yüz yirmi beş derece nerede kalıyor arkadaşlar? Tam şu ortada kalmıyor mu? İşte şuradaki A noktası diyelim. Yani şuradan itibaren aslında şöyle ne yapmış olduk? iki yüz yirmi beş derece dönmüş olduk. Bu A noktasının artık koordinatlarını bulmamız gerekiyor. Peki şuraya ne kaldı arkadaşlar buradaki açıya? kırk beş derece kaldı. Yarıçapın bir olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla dikimizi atınca burada ne çıktı karşımıza? doksan kırk beş kırk beş üçgeni çıktı değil mi? O zaman doksan kırk beş kırk beş üçgeni çıktıysa arkadaşlar şunlar ne olacak? Şuradaki bu uzunluklar bir bölü kök ikiye, şurası bir bölü kök iki olacak değil mi arkadaşlar? Ee, kök iki katı çünkü biri verecek. Dolayısıyla A'nın koordinatları e, apsisi eksi bir bölü kök iki, ordinatı nedir? Eksi bir bölü kök iki oldu değil mi? Üçüncü bölgede olduğu için arkadaşlar nedir? İşaretleri eksiye eksidir. Evet, cevabımız bu oldu.
Peki arkadaşlar, birim çemberin anlaşıldığını düşünüyorum. Geldik dik üçgende trigonometrik oranlar arkadaşlar. Yine önemli bir kısım. Yani trigonometri parça parça arkadaşlar. Yani bu parçaları birleştirmeniz gerekiyor sizin en sonunda. Her bir parçanın kendine göre bir kıymeti var. Şimdi e, trigonometrik oranlar, e, bir e, açının e, altı tane trigonometrik oranını yazarız arkadaşlar. Yani sinüsünü, kosinüsünü, tanjantını, kotanjantını ve arka tarafta da iki tane göstereceğim. Onları yazarız. Şimdi arkadaşlar trigonometrik oranları biz dik üçgende söyleyebiliyoruz. Yani bize herhangi bir açının eğer trigonometrik oranı sorulmuşsa bizim bu açının içinde bulunduğu, yani buradaki alfa açısının içinde bulunduğu bir dik üçgen e, soruda aramamız gerekiyor. Peki dik üçgenimiz var. Trigonometrik oranları nasıl söyleyeceğiz? Sin alfa demek karşı bölü hipotenüs. Yani açının karşısındaki dik kenara bakıyorsun B, hipotenüsü oranladığında e, sinüs değerini hesaplamış oluyorsun. Peki kosinüs değeri nedir? Komşu bölü hipotenüs. Yani açının komşu dik kenarına bakıyoruz C bölü hipotenüse oranladığımızda A. Peki tanjanta bakıyoruz arkadaşlar. Karşı bölü komşu. Yani karşı dik kenarı aldık, komşuya oranladık. Kotanjantla arkadaşlar komşu bölü karşı. Dolayısıyla ne olmuş olacak bu da? C bölü B olacak. Dikkat ederseniz tanjant karşı bölü komşu, kotanjant komşu bölü karşı. Yani biri diğerinin bir bölüsü şeklinde geliyor değil mi? Peki arkadaşlar, altı tane trigonometrik oranından bahsederiz demiştik. İşte sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant. Bir de sekant, kosekant arkadaşlar. Sekantı açının, bir de kosekantı arkadaşlar. Sekant bir bölü kos, kosekant da bir bölü sin. Yani işte burada S varsa burada C var. Burada C varsa burada S var. Bu şekilde ayırt edelim. Yani kos alfayı bulmayı biliyoruz. bir bölü kos deyince sekant, sin alfayı bulmayı biliyoruz. bir bölü sin deyince de kosekantı bulmuş olacağız. Şimdi arkadaşlar burada yine e, trigonometrik oranlarda kullanacağımız e, iki tane temel önemli, e, hatta üç tane e, bir sonuç vereceğim arkadaşlar. Tanjant demek sin bölü kos demek. Kotanjant demek arkadaşlar kos bölü sin demek. Dolayısıyla e, kotanjantın e, tanjantın bir bölü tanjant olduğunu söyleyebiliriz. Nereden geldi diyecek olursanız bakın arkadaşlar, şurayı oranlayın bakalım. Oranlayın. Yani sinüsü kosinüsü oranladığınız zaman ne olur? Şu hipotenüsler birbirini götür, götürür. Karşı bölü komşu kalmaz mı? Yani demek ki karşı bölü komşu kaldıysa sin bölü kos demek e, tanjant demek demek ki. O halde arkadaşlar buradan geliyor.
Sin bölü kos demek tanjant demek. Kos bölü sin demek kotanjant demek. Kot alfa bir bölü tan alfa. Hatta burada şöyle bir içler dışlar yapacak olursak arkadaşlar, tan alfa çarpı kot alfa eşittir. Bir özdeşliğine de ne yapıyoruz? Ulaşıyoruz. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar özdeşlikler diyeceğim. Özdeşliklerle ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi burada e, şimdi karşımıza çıkabilecek soru tarzlarına bakalım. Şimdi A B C üçgeninde şuradaki açımız x açısı, buradaki açımız y açısı. Tan x çarpı tan y'yi sormuş. O zaman arkadaşlar bakın. E, x'in tanjantı x bir dik üçgenin içinde mi? Evet. O zaman e, şu uzunluğa a dedim. Tan x'i söylüyorum nedir? Karşı bölü komşu, yani a bölü bir çarpı. Peki y açısı bir dik üçgenin içinde mi? Evet. O zaman tanjantını söylüyorum tan y. Karşı bölü komşu diyeceğim. Yani üç bölü a diyeceğim. A'larımız sadeleştiğine göre cevabımız ne olarak bulunmuş oldu? üç olarak bulunmuş oldu. Evet, şu örneğimize bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi özellikle e, elimizde bol miktarda diklik varsa arkadaşlar, yani en az iki tane diklik varsa genellikle açıyı taşımayı düşünüyoruz. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Elimizde en az iki tane diklik varsa açıyı taşımayı düşünüyoruz. Yani şimdi sin alfayı buradan nasıl söyleyeceksiniz? Yani şu uzunluğu bilmiyorsunuz, bu uzunluğu bilmiyorsunuz. Hani karşı bölü hipotenüs diyeceğiz ya. Bilmiyoruz bunları. Ne yapacağız? Açı taşıyoruz. Nasıl taşıyoruz? Çok basit. Alfa ise buraya ne kaldı? doksan eksi alfa. doksan doksan eksi alfa ise buraya ne kaldı? Alfa. Gördüğünüz gibi buradaki alfa açısını ne yapmış oldum? Buraya taşımış oldum. O zaman e, şuradaki dik üçgende sin alfayı rahatlıkla söyleyebilirim. E, karşı bölü hipotenüsten cevabımız ne olacak? üç bölü dört olacak. Peki arkadaşlar geldik buraya. Bu üçgen e, nasıl bir üçgen? A B C üçgeni bir ikizkenar üçgen değil mi? Peki ikizkenar üçgen e, sorularında bizim bildiğimiz geometriden temel bir şey var. Neydi o? Tepeden tabana dik atmak iyidir. Yani tepe açısı şunun tamamı. E, tabanda on iki birim. E, buradan ne yapıyoruz arkadaşlar? Tepeden tabana dikimizi attık. Peki bu diki atınca ne oluyor arkadaşlar? Tabanı ortalıyorsunuz. Yani şu uzunluk şu uzunluğa eşit oluyor. Burası altı ise burası altı olacak. Şuraya ne kaldı? dört. Sağ tarafta ne var? altı, sekiz, on. Şuradaki dik üçgene bakacak olursanız dörde sekiz. Pisagor'dan ne geldi burası? dört kök beş geldi. Evet, buradaki trigonometrik oranları söyleyelim. Sin alfa karşı bölü hipotenüs, yani karşı bölü hipotenüs diyeceksek sekiz bölü ne dememiz lazım? dört kök beş. Yani ne olmuş oldu? iki bölü kök beş gelmiş oldu. Kos alfayı söyleyelim. Komşu bölü hipotenüs, yani dört bölü dört kök beşten dört bölü dört kök beşten ne geldi? bir bölü kök beş geldi. Tan alfayı söyleyelim. Tan alfamız karşı bölü komşuydu. Yani sekiz bölü dörtten ne geldi? iki geldi. Kot alfa da bunun bir bölüsü olduğuna göre kot alfaya da ne diyoruz? bir bölü iki. Evet arkadaşlar. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Çıkmış bir soru var karşımızda. Y G S sorusu A B C üçgeni eşkenar tan alfa nedir? Evet arkadaşlar, aklımızda şu olacak bir kere. Biz bir açının e, trigonometrik oranını söylemek istiyorsak, yani alfanın neyini söylemek istiyoruz? Tanjantını. Bu alfanın nerede olması gerekiyor arkadaşlar? Dik üçgenin içinde bir açı olması gerekiyor. O zaman arkadaşlar e, bunu dik üçgenin içine nasıl atarız diye düşünüyoruz. Şimdi K yerine ben iki dedim. üç K ne oldu? altı. Burası bir kenarımız ne oldu arkadaşlar? sekiz oldu. Ha, burada K yerine kaç dediğimiz önemli değil. Kolay işlem yapabilmek için ben iki dedim. Farklı bir değer de diyebilirdiniz. Ee, çift olsun ki K değeri çift olsun ki eşkenar altmış derecenin karşısına ne yapmak istiyorum? Dik atmak istiyorum. Ee, tam gelsin değerler. O yüzden iki aldım. Burası otuz derece. otuzun karşısı ne olacak arkadaşlar? Hipotenüsün yarısından bir. Burası ne olmuş oldu? Kök üç. O zaman şuraya ne kaldı? yedi. O halde tan alfayı buradan e, şuradaki dik üçgenin içinde artık alfayı gördüğümüz için rahatlıkla söyleyebiliriz. Neydi? Karşı bölü komşu. Cevabımız kök üç bölü yedi gelecek arkadaşlar. Peki geldik bu örneğimize arkadaşlar. Şimdi bir A B C üçgenimiz var elimizde. Alfa açısını soruyor. Alfanın tanjantını soruyor daha doğrusu. E, üçgenimiz dik üçgen mi arkadaşlar? Evet, yani yeni bir dik üçgen oluşturmaya çalışmamıza gerek yok. Zaten A B C bir dik üçgen. Peki e, açı ortay gördüğümüz zaman e, oran vermek iyidir, değil mi? Bunu biliyoruz. O halde üçe karşılık üç K, dörde karşılık dört K şeklinde ne yapabilirim? Bir oran verebilirim. O zaman artık alfanın e, tanjantını rahatlıkla söyleyebiliriz. E, karşısındaki dik kenarda ne var? dört K var. Komşu dik kenarında ne var? üç K var. K'ları sadeleştirince cevabımız ne olacak? dört bölü üç olacak arkadaşlar. Peki şu örneğimize bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu e, dikin uzunluğu iki birim, buradaki dikin uzunluğu üç birim, şu arayı on iki birim vermiş. Buradaki açının e, sekantını ve kosekantını sormuş. Sekant gördüğüm yere ne yazıyorum? bir bölü kos yazıyorum arkadaşlar.
Peki bir bölü, yani önce bir ne yapmam lazım? Kosu söylemem lazım. Burada arkadaşlar bakın şöyle bir şapkadan tavşan çıkarıyoruz. Yani şu ikiyi buraya alıyoruz. Bu on ikiyi buraya alıyoruz. Dolayısıyla burası ne oldu? beş. beş, on iki. Burası ne gelmiş oldu? on üç. Gördüğünüz gibi beş, on iki, on üç üçgenini oluşturduk. Ee, işimiz kolaylaştı. Kos alfa neydi? Komşu bölü hipotenüs. Yani artık şurada yeni oluşan dik üçgeni kullanıyoruz. Ee, komşu beş, hipotenüs on üç olduğuna göre buradan cevabımız ne gelecek arkadaşlar? on üç bölü beş gelecek. Peki kosekanta bakalım. Kosekant dediğimiz bir bölü sin alfaydı. O da bir bölü e, sin alfa e, dik üçgende karşı bölü e, hipotenüs on iki bölü on üçten cevabımız ne gelecek arkadaşlar? on üç bölü on iki gelecek. Evet arkadaşlar, şurada sin alfayı sormuşuz. Onu buraya alalım. Burada arkadaşlar sin alfayı bulacağız buradaki soruda. Şimdi bakıyoruz, yine bir ikizkenar üçgenimiz var. Alfa dik üçgenin içinde aslında sinüsü demek karşı bölü hipotenüs ama karşıyı bilmiyoruz değil mi? Burayı bilmiyoruz. Şimdi bulabiliriz aslında, x deriz on eksi x, iki tane Pisagor yazarız ama iş uzar. İkizkenar olduğunu fark etmemiz gerekiyor. Yani ikizkenarı fark edince de tepeden tabana dik atacağız. Peki önce şunu bir yazalım. Şuraya ne gelecek? doksan eksi alfa gelecek değil mi? doksan alfa, doksan eksi alfa. İkizkenar olduğu için tepeden tabana dikimizi attık. Ne oldu? altıya altı oldu. altı on ise şu uzunluk ne oldu? sekiz. doksan, doksan eksi alfa ise buraya ne geldi? Alfa. Gördüğünüz gibi buradaki açıyı buraya ne yapmış olduk? Taşımış olduk. O zaman şuradaki artık oluşan şu dik üçgeni kullanıyorum arkadaşlar. Sin alfa dediğimiz karşı bölü hipotenüstü. Yani altı bölü ondan ne gelmiş oldu? üç bölü beş cevabımız geldi arkadaşlar. Peki bu sayfada e, şu sorumuza bakalım. A B C üçgenimiz var. A çarpı cos C demiş. Çarpı C çarpı cos A demiş. Şimdi herhangi bir sayısal değer yok. Burada arkadaşlar şunu fark etmemiz lazım. A açısının kosinüsü C'nin kosinüsü. A ile C'nin kosinüslerini kullandırmak istiyor. O zaman her ikisinin de karşısına gelecek şekilde şu dikimizi bizim ne yapmamız lazım? Atmamız lazım. Şuraya x dersem, şuraya da y dersem. O zaman şimdi A uzunluğu çarpı cos C. C'nin kosinüsünü şuradaki dik üçgenden söylüyorsunuz. Komşu x bölü ne oldu? A artı C çarpı A'nın kosinüsünü de şuradaki dik üçgenden söyleyeceksiniz. Ne oldu burası peki? Y bölü e, C oldu. Y bölü C. Şu A'lar birbirini, şu C'ler birbirini götürünce cevabımız X artı Y geldi. Yani X artı Y dediğimiz aslında bizim B kenarımız değil midir zaten? Dolayısıyla cevabımız ne oldu arkadaşlar? B uzunluğu oldu. Evet arkadaşlar, peki bu kısımla ilgili son sorularımıza bakıyoruz. A B çaplı yarım çember tan alfayı üç bölü dört vermiş. İstediği şeyler sekant alfa çarpı kosek beta. Şimdi arkadaşlar burada geometri ile ilgili kısımlar bakın önemli. Ee, bunları da bazı şeyleri ben hatırlatacağım size. Yarım çemberde arkadaşlar çapı gören çevre açı doksan. Yani sadece yarım çemberde değil, yarım çember vermiş. Çapı gören çevre açı. Çapı gören çevre açı doksan derecedir bir çemberde arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki dikliği önce bir fark etmeniz gerekiyor. Tan alfa üç bölü dört ise üç, dört karşı bölü komşu. Şuraya ne geldi? beş geldi. Şimdi devam ediyorum. Sekant alfa bir bölü kos alfa bir bölü kos alfayı söyleyin arkadaşlar. Kos alfamız nedir? Komşu bölü hipotenüs dört bölü beş çarpı e, kosek e, beta. Kosek beta demiş. bir bölü arkadaşlar sin beta. E, sin beta dediğimiz nedir arkadaşlar? E, sin, sin betayı yazıyorum. O da nedir? dört bölü beş. Dolayısıyla arkadaşlar beş bölü dört çarpı beş bölü dörtten cevabımız ne gelmiş oldu? yirmi beş bölü on altı gelmiş oldu. Şurayı şöyle yazdık. Sekant gördüğümüz yere bir bölü kos alfayı yazdık. Kosek e, beta gördüğümüz yere de bir bölü ne yazdık? Sin beta yazdık arkadaşlar. Kos alfa dört bölü beş. Sin beta nedir arkadaşlar? O da dört bölü beş oldu. Peki A B çaplı yine yarım çember demiş. iki A O üç B C, yani A O'ya üç dersem ben B C'ye ne demem gerekiyor benim? B C'ye iki demem gerekiyor. Yani yarı çapımız üç. Burada arkadaşlar geometri ile ilgili yarıçap teğete diktir. İşte yarıçap, yarıçapımız üç birim. Bunun notunu da yazıyorum şuraya arkadaşlar. Yarıçap, yarıçap T T, teğet olan doğruya diktir. Evet, teğet dediğimiz şu doğrumuzun adı değil mi? Bu doğrunun adına ne diyoruz? Teğet diyoruz arkadaşlar. Bu da R'miz, yarıçapımız. Peki o zaman ne çıktı karşımıza gördüğünüz gibi bir, üç, burası beş olduğuna göre üç, dört, beş üçgeni çıktı.
Şimdi buradan rahatlıkla trigonometrik oranları söyleyebilirim. Kot alfa. Kot alfanın komşu bölü karşı olduğunu biliyorum. dört bölü üç çarpı kosek alfa bir bölü kosek demek neydi? bir bölü sin alfa demekti. O zaman bir bölü sin alfayı yazıyorum. Sin alfanın değeri nedir arkadaşlar? üç bölü beş. Yani dört bölü üç çarpı beş bölü üç. O zaman cevabımız ne oldu arkadaşlar? yirmi bölü dokuz geldi. Peki arkadaşlar e, geldik bu örneğimize. Şimdi A B C D dörtgeni, iki kenarı paralel olan dörtgene ne diyoruz? Yamuk. Bakın A B C D aslında bir yamuk değil mi? E, iki kenarı paralel olan dörtgen yamuk. Yani e, dikkat ederseniz karşımıza üçgenle ilgili sorular sorduk. E, daire sorduk. Şimdi yamuk soracağız. Yani işin mantığını kavram, kavramanız lazım. E, ezberle bu iş olmaz. E, Şimdi yamukta bir açının trigonometrik oranı var karşımızda. Sin alfayı soruyor. E şimdi e, dik üçgenin içine alfayı bir koymam lazım. E, ne yapacağız? Yamukta yapacağımız hamle şudur arkadaşlar. Yan kenarlardan birine paralel atıyoruz. Yani şuraya paralel attım. on üçü buraya taşıdım. beşi buraya taşıdım. Şurada ne kaldı arkadaşlar? on sekizden beş çıkardım. on üç. He, buradan ne çıktı bizim karşımıza? İkizkenar üçgen çıkmadı mı? Evet, ikizkenarda tepeden tabana dik atmamız gerektiğini biliyoruz. O zaman on ikiye on iki diye böldüm. on iki on üç geldiğine göre beş. O zaman sin alfayı bakın dik üçgenin içine alfayı koyduğuma göre sin alfa değerini söyleyebiliriz. Nedir o da? beş bölü karşı bölü hipotenüsten beş bölü on üç diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kısımla ilgili son sorumuz. Bir de e, katı cisimlerin içerisinde de bir açının trigonometrik oranını sorabilir. E, dikdörtgenler prizması arkadaşlar. Yani e, işte dikdörtgenler prizması bir e, sınıfınız veya odanız şeklinde düşünebilirsiniz. E, ayrıtları beş, on iki, on. Buradaki alfa açısının kotanjantını sormuş. Bakın yapmamız gereken olay çok basit. beşi buraya aldım. Burasının doksan olduğunu biliyorum. Şuradan şu köşegeni çizdiğim zaman on üç olduğunu biliyorum. Şu, şu inen, bu inen tabana dik indiği için bur-, burada ne oluşur? Bir dik üçgen oluşmaz mı? Bu yüksekliktir. Yani odanızın derinliği olarak düşünün. E, dolayısıyla bakın ne oldu? Bir e, dik üçgen oluşturmuş olduk. Kot alfayı sormuş. Kot alfa komşu bölü karşıydı. Dolayısıyla komşu on, karşı on üç olduğuna göre cevabımız on bölü on üç oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi bitirdik. Bir sonraki dersimizde özdeşlikler anlatacağım. E, hoşça kalın.